Kandiller yalan, bidat, peygamber bunları yapmamış diyen aklı kıt, ilimden uzak, kendini bir şey zanneden, 1500 yıllık geleneği bozmaya çalışan, kasten mi yapıyorsun arkada?
Kandilin mübarek olsun. Olmaz. Kandil, kandil yok. Ne kandili ya? Kutsal gece mi? Kadir gecesi. Tabii. Onu kutsal yapan ne? İçinde Kur'an'ın indirilmesi. Senin Kur'an'la buluştuğun her an Kadir'indir. Bu. Regaib kandili. Ne olmuş? Peygamberimizin ana rahmine düştüğü geceymiş. Hadi. Uydurup durma gözünü seveyim ya. Nereden biliyorsun? Daha hangi yıl doğduğu bile belli değil. 571 diyen var, 570 diyen var, 569 diyen var. Yılı belli değil, gecesini biliyorsun. Öyle mi? Bırak işte bak bunlar ne biliyor musunuz? Dini, Kur'an'ı hayattan taksit taksit çekme projeleri. Şimdi görünüşte iyi görünüyor. Adamın sözüne bak. Ne zararı var? Peki bizim hayatımız ne zararı var üzerinden mi yürüyecek? Ben sana söyleyeyim ne zararı var. Kur'an'ı, İslam'ı birkaç geceye indirgeme zararı var. O gece bir şeyler yapıyor, o geceye mahsus tesbihler var, namazlar var. Kılıyorsun, bütün tamam.